Hazırsanız başlayalım mı oyuna?
Selam millet. Ben Cem, bu yanımdaki şahıs kanalın sahibi Buse Uzunoğlu. Bu bizim ilk vlogumuz, o yüzden biraz amatör çekimler olabilir ama çok doğal olacak. Aa, o, Ogün de geliyor şimdi. Bu Ogün. Çağla, Barlas. İlerleyen dakikalar herkesi tanıtacağım zaten.
İlk vlogumuz, o yüzden bizi takip edip abone olun.
Bir dakika şöyle falan alalım.
<laughs> Bunlar önemli.
otuz. otuz dakika sonra sarımsaklayacağız. Lavinia Beach'teyiz.
Biz bayağı dört tane şezlonga beş yüz lira verdik. Bayağı uygun yani burası. Gelebilirler o açıdan. Deniz zaten çok güzel.
Bizim vlog kameramız yok. O yüzden telefonu çekiyoruz.
Burada Pınar abla ve Mert abi var. Onları göster. Oldu. Sonra Mert çıktı biz.
Merhaba.
Oraya otursana yenge, orada kimse
Nasılsınız? En azından anı olur abi ya. Belki izlenmezlik bile.
Şaka mı bu abi?
Şurada da çocuklar var. Çocuklar ve da da da.
Çocuklara dadılar bakıyor. İpek'e git uyurken güzel güzel çek.
Şimdi bebişleri çekmeye gidiyorum. Barlas. Neyse abla. Bay bay yap. Bay bay yap. Oğlum gelecekte sen bu video çok lazım olacak. Bay bay yap. Püfür püfür eserken. Neyse. Bugün ilk günümüz beach'te böyle geçiyor. Bakalım ilerleyen saatlerde neler olacak.
Bugün deniz
İlk günün denizini tamamladık. Çok yorgun ve yanık dönüyoruz eve. Akşam büyük ihtimalle Cunda'da olacağız. Günaydın. Vlog'un ikinci günü bugün.
Ayvalık'tayız.
Ayvalık'tayız. Ayvalık tost evine geldik. Ayvalık tostu yiyeceğiz. Ama çok sıra vardı. Sipariş verdik.
Dondurmalı yiyeceğiz.
Biraz sıra gelene kadar Ayvalık sokaklarına geziyoruz. Bu senin kombini. Dün deniz, kum, güneş yaptık. Ondan sonra biraz voleybol oynadık. O yüzden çok yorucu geçti. Akşam dışarı çıkmadık.
Çok sallama telefonu çünkü video böyle salla salla
Ben onu düzeltirim editle. Neyse.
zaten açsın.
Biraz yorucu geçtiği için akşam gece çıkmadığı için de vlog çekmedik. Uyuduk direkt. Şimdi Ayvalık sokaklarına
Şimdi size Ayvalık'ın en meşhur tatlısını gösteriyoruz.
mükemmel bir şey.
Bu arada buraya gelirseniz mutlaka bu Güler Pastanesi'ne uğrayın.
Ben çok beğendim. Bu arada dondurması çok iyiydi ama tabii ya.
Aşırı iyi yani.
Reklam değil, zevkle.
Biz çok beğeniyoruz ve her geldiğimizde mutlaka buraya geliyoruz. Öyle sizin için göstereyim. Ayvalık Çarşısı'nın direkt içerisinde yer alıyor. Böyle Güler tatlısı mükemmel yani. Bütün tatlar mükemmel bu arada. Aynı zamanda size göstereyim şöyle kurabiyeleri vesaire de çok meşhur. Yani şunu deneyeceğim galiba. Çok iyi duruyor. Gerçekten yediğim en iyi tost.
Güzeldi harbiden.
Ankara'da falan Ayvalık tostu diye satıyorlar ya. Hiç
Böyle
Hepsi yalan.
alakası yok.
Ayvalık'tayız ve Ayvalık tostu. Eve en meşhur yeri galiba. Abi çeke, çekebiliyoruz ama.
Bir de sosis falan koyuyorlar.
Sosis koyuyorlar, Rus salatası koyuyorlar.
Evet. Bu arada çok tatlı biri vardı burada. Uyuyor böyle. Bunu da göstereyim.
Ne diyeceksin çünkü o ses?
Pınar abla.
Alabilirsin.
Şarttan sonra bizim görevleri bırak.
Hayırlı nöbetler baba yiğit. Sağ olun efendim.
Eseceğiz.
İşte incir yiyeceğiz şimdi.
Kanka sen şeye benzedin. Harry Potter'daki seçmen şapkaya.
Şu inciri soyarak mı yiyenlerdensiniz yoksa kabuklu mu?
Bakayım buna.
Siyah daha tatlı o da.
Böyle mi?
İstiyordun ya oğlum.
Ha, İBAN'a da gönderebilirsiniz diyor.
Nerede İvan?
Yoksa böyle mi?
Kaosa neden oldun abi ya.
Yine aynı mekana geldik. Çok güneş var ya.
Ama mutluyuz, huzurluyuz, ailemizle beraberiz. En sevdiklerimizle beraberiz. Bizle beraberiz. Daha ne olabilir ki bu hayatta? Bence daha fazlası olamaz.
Bu senin vlog ama bu senin konuşmadığı bir vlog oluyor. Çok enteresan.
Oha çok iyi değil mi su? Su aşırı güzel.
Ama girmemiz lazım.
<laughs> Aa, kesinlikle aşırı iyi bir su.
Evet dostlar.
Evet, birlikte Cunda'ya gidiyoruz. Cunda'da teknede balık ekmek yiyeceğiz.
Dün gece gecemizi çekememiştik yorgunluktan dolayı. Bu akşam bakalım Cunda'yı size tanıtmaya çalışacağız biraz. Bakalım eğlenceli dakikalar bekliyoruz düşünüyoruz.
Evet. Bugün biraz kalabalıktır. Pazar çünkü.
Reis dur.
Kalabalık olduğuna eminiz. Burada da Barlas var. Barlas bak bakayım.
<laughs>
Öyle. Oraları da size çekmeye çalışırız bolca. Gelirseniz size de fikir olmuş olur.
Şimdi gece gezmesine çıktık Cunda'ya. Yemek yedik öncesinde. Burası gezilecek yerler arkadaşlar.
Bir sürü hediyelik alacak şeyler var bu arada. Bayağı çeşit çeşit dükkan var. Zevkinize göre alabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Magnetler falan, her şey çok güzel. Bu arada hafta sonu olduğu için ekstra kalabalık burası şu an. Bir de tam sezon. Hele bayramda hiç gelinmiyor yani buraya. Evet. Artistik bir bakış attı bize. Böyle çeşit çeşit dükkanlar var. Aa, burası da çok güzelmiş bu arada böyle. Kumbaralar falan. Evet. Bunlar bu arada gerçek deniz kabuğu. Yani denizden toplayıp yapıyorlar gerçekten. Cem. Evet Cem Bey, nasıl hissediyorsunuz? Tatiliniz nasıl geçiyor?
Harika. Sende ne kadar kötü olabilir ki zaten?
Sizin tatiliniz nasıl geçiyor?
Ha?
Tatiliniz nasıl geçiyor?
Kötü ya. Sizde olmak çok kötü.
<laughs> Yalnız bu arada çok iyi duruyorsunuz ha. Evet Cem Bey, tatiliniz nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor. Her zamanki gibi.
Sizin nasıl geçiyor Ogün Bey?
Yani sadece Cem olsa tercih ederdim, sadece Cem olmasa.
<laughs> Ha, çok komik.
Anılar ve kocaman anılar.
Madem dünyaya dargındı.
Neyse bunları boş verin. Onlar hep böyleydi. Buraya geçelim. Çok güzel hediyelikler var bu arada. Böyle göstereyim.
Bu vlog.
Tatille ilgili dönüşleriniz nelerdir?
Ya Cunda bambaşka bir dünyaymış.
Dönüş mü?
Gerçekten çok beğendik. Ee, çok renkli ve heyecanlı. Herkesi bekliyorum.
Renkli ve heyecanlı derken yenge, yenge karısını çek.
Bunu, aç, bunu açması lazım.
Neredesin sen? Ha? Neredesin sen? Ha?
Renkli ve heyecanlı.
Anlamadım, ne diyor?
Cunda'yı nasıl buldunuz?
Çok güzel. Çok kalabalık, çok canlı. Çok beğendim.
Teşekkür ederiz.
Hadi gidelim.
Buse, malım yalan diyorsun, biraz öpüşüyor ha.
Güzel mi? Ciddi durmuşsun da. Zeytin, enfes.
Bu da çok iyiydi bu arada. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama.
Yengem kendine iyi bir şey. Ben bunu fotoğrafına paylaşmak zorundayım.
Yanıyorum Luna. Hayır ya. Ben yanıyorum.
Kaşık
Kuzu içtik, bu da çok güzeldi. Neresi burası? Luna. Bayağı iyi kokteylleri. Biraz alkol eksik gibi ama.
Ben çok beğendim.
Tut burası. Oha.
Saat gece bir ve boylarını ölçüyorlar.
Burası mı? Evet burası.
Ay bunlar çok kötü. Her yerleri ortada, vazgeç. Bu arada denizden sonra şeytan sofrasına geldik ve gün batımını izledik. Aşırı iyi bir manzarası var. Mükemmeldi. Kesinlikle buraya gelirseniz burayı görmeniz lazım. Şu ışığı vesaire görüyor musunuz? Harikaydı. Bu arada giriş ücreti yüz lira şeytan sofrasında. Böyle kafeler vesaire de var.
Kesinlikle bakması lazım.
Be.
Cem şu an aramızda yok ama onu çok seviyoruz.
Cem çıplak olduğu için almadılar.
Cem kalbimizde.
Kalbimizde.
Ö- Öz düşmanı Cem çıplak geziyor.
Kocam tişört getirmediği için onu buraya almadılar bu arada. Üstsüz gelmeyin buraya sakın. Aklınızda bulunsun. Biz direkt denizden geldiğimiz için dikkat etmedik bu duruma. Ama olsun. O zaten gelmişti bir kere daha buraya.
Acıktım, o var, üşüyorum.
Sana mama vermiyor.
Şimdi Mert abiye şeytanın ayak izini gösteriyoruz. Çok heyecanlı.
Çok heyecanlıyım. Şeytanı çok severim.
O çok sever böyle şeyleri.
Şeytanın en yakın arkadaşı.
<laughs> Bayağı yakınlar kendisiyle. Size de göstereceğim ama gerçekten uçurumun ucunda. Şöyle şurada. Ama şu manzaraya bakar mısınız? Size de daha detaylı göstereceğim. Aşırı güzel. Ya şeytan ayak izini ben galiba gösteremeyeceğim. Çünkü şöyle bir deneyeyim ama evet çok uçurum yani burası. Şurada bir yerde. Çağla hepimizin adına para atıyor. Dileğimizi de diledik. Allah'ım bolluk, bereket, huzur bizimle olsun.
Bir de buraya para atıyorlarmış bu arada. O ne anlama geliyor bilmiyorum ama herkesin dileği artık kabul olsun. Niye söylemiyoruz? Bayağı kalabalık bu arada. Bugün pazartesi olmasına rağmen böyle. Biz normalde hafta sonu gelmiştik. Park yeri falan aşırı sıkıntı oluyor. Haberiniz olsun. Attı Çağla parayı.
Attım attım.
Artık iyi dilekler.
Şeytanımız bol. <laughs> Şeytanımız bol olsun.
<laughs> Şeytanımız bol olsun. Şimdi buranın halkının bildiği bir dondurmacı varmış. Fabrikasına geldik. Ve buranın en iyi dondurmacısıymış. Değil mi Barlas? <laughs> Sadece halkın bildiğini de bu şahıs söyledi bu arada.
Dünyanın en iyisi olduğunu ha.
Çünkü o halkın adamı.
Dünyanın en iyisi olduğunu da ben söyledim.
Oylamada halk beni birinci seçti söyler misin?
Halkın adamı o çünkü.
Oylamada halk birinci beni seçti. Bunu koy bloğa mutlaka.
Bu arada yakışıklılık arasında bu birinci oldu.
Daha gün bitmedi.
Bu sonuncu oldu.
yirmi dört saat var.
Kocam ikinci oldu.
Hadi Enis.
Burası böyle fabrikaların arasında kalıyor. Zaten direkt fabrikanın içi. Adı da Kumsal Dondurma. Mutlaka buraya gelin.
Bizi de çek, bizi de çek. Bizi de çek, bizi de çek.
Çok güzel. Burada böyle dondurmalar var. Böyle göstereyim. Ödeyeceğim bu arada, cüzdanımı aldım. Sen laf dersin diye.
Tamam can, eyvallah abi. Ve inanamayacaksınız, hesabı kim ödüyor biliyor musunuz?
Ben ödeyeceğim abi. Ben.
Bu ödüyor.
İlk kez oldu, ilk kez oldu. Bu ilk. Sizin sayenizde bu vlogtan gelecek.
<laughs> Gelirler.
Dur oğlum, bardak kemirdi, dur. Lan bırak.
Bu öderken çekmek istiyorum.
Bu arada fiyatlar da gayet uygun. Bir kilosu beş yüz lira. Bir topu otuz beş lira.
Vallahi çok Vallahi
İstanbul'da bir top yüz lira.
böyle bir şey yok.
Ya bir sürü de ikram tatlı verdi abi, bize göster. Yenir bu arada çok.
Abi zaten bu yanları ödesek yetiyor herhalde bize, değil mi?
Sağ ol abi.
Abi de çeksene oğlum.
Abi çekemem oğlum.
Buse diyor.
Suratını göstermeyeyim kanka.
Şeker.
Dana gibisin.
Bak. Bana dana deme artık. İnsanları zorbalıyor.
En iyi dondurma.
Huyu huyu da bu. Dana diyor bana mesela.
O bir kilo yetmeyecek gibi geliyor bana, biliyor musun?
Yeter yeter ya. Eyvallah abi. Kolay gelsin abi. Abinin limonata mükemmel abi.
Kolay gelsin, hayırlı işler abi.
Bugün Cunda'da son günümüz artık. Rahmi Koç Müzesi'ni falan gezmeye geldik. Şimdi size gündüz gözüyle göstereceğim buraları.
Hello. Akşam yola çıkacağız. Çıkmadan önce.
Evet. Son bir kez gezelim dedik.
Zaten kapanış yapıyoruz bu sene galiba.
Burada yine hediyelik eşyalar var. Böyle boylu boyunca her şeyi alabilirsiniz buraya gelirseniz. Şimdi dondurma alacağız. Buranın meşhur sakız dondurması var.
Herkesin gelip de böyle çektiği şey var ya şurada, nazar boncuklu, onları da göster.
Aşırı güzel. Ha evet. Hemen çeviriyorum kamerayı. Herkes buraya gelip resim çekiliyor. Burası orası. Şöyle size de poz vereyim.
Evet.
Kilise orası gerçi değil mi?
Cunda'nın ara sokakları bu şekilde rengarenk oluyor bu arada. Biz bayağı tepeye, şurada bir yere Rahmi Koç Müzesi'ne çıkacağız şimdi.
Şu kilise galiba ya.
Aa, nasıl aldık bu arada?
Öğlen sıcağına çıktık biraz aslında. Buraya biraz daha akşam üstüne doğru çıkarsanız daha iyi olur.
Çok güzel şeyler var bu arada.
Ama gerçi Rahmi Koç Müzesi akşam altı doğru kapanıyor diye biliyorum ben.
Evet, kapanıyor. Ama genel olarak bence güzel, sakin bir yer.
Sokaklar falan çok güzel.
Rengarenk yani. Bir sürü fotoğraf çekebileceğiniz alan var.
Şey yok mesela, Alaçatı yoğunluğu yok böyle ferah ferah.
Ama bayramda kesinlikle gelinmez buraya. Biz bir kere bayramda geldik.
Bayramda gel.
Şöyle bu arada Rahmi Koç Müzesi'ne giderken bayağı yokuş çıkıyorsunuz. <laughs> Hani evet, kesinlikle terlik veya spor ayakkabı giyin.
Sandalet giymeyin sandalet. Spor ayakkabı veya terlik.
Topuklu, evet topuklu ayakkabı asla <laughs> giymeyin.
Ha, ama zaten aa bizim fotoğraf çekeceğiz ya.
Burada bizim resmimiz vardı.
Zaten videonun altına koyacağım buraya.
Giymiştim. Gerçekten bu arada çok yokuş. Ay.
Yavaş.
<laughs> Terledim çünkü çok sıcak aynı zamanda. Ama şuraya bakar mısınız? Renk renk her yer. Aşırı güzel yerler var.
Hiç sokakları falan şeyleri bozmamışlar.
Evet. Yani yerler bile taş taş. İnşallah da bozulmaz, böyle kalır bu arada. Adalı bir köpekle karşılaştık.
Çok akıllı, çok akıllı, çok akıllı. Ver bakayım pati. Ver bakayım pati. Pati ver. Vermiyor. <laughs>
<laughs> Vermez.
Bay bay, görüşürüz.
Köpek seviyorduk.
Evet.
Bu arada burada adada Mehmet diye biri var.
Aslan Mehmet'im.
Herkes tanıyor. Biz de artık tanıyoruz.
Buranın en tanınmış kişisi. Rahmi Koç Müzesi'nden sonra en tanınmış kişisi.
Evet, buraya gelirseniz mutlaka tanıyacaksınızdır zaten. Onunla mutlaka tanışın.
Aslan Mehmet'im, aslan. Aslan Mehmet'im.
Şimdi görürsem çekebilirim size. Bu arada Rahmi Koç Müzesi'ne geldik.
Şu anda çok güzel bir manzara göstereceğiz size birazdan. Hem içeride kafeterya falan da var.
Evet, burada gelip
Hem çok uygun fiyatları. Hem de şey, Türk kahvesi falan harika. Biz geçen geldiğimizde hiçbir biraz yoğundum, kusura bakmayın. Bakın buradan bile manzara çok güzel gözüküyor. Ki orada da eğer masa bulabilirsek çok güzel açılarda çok güzel fotoğraflar çekilebilirsiniz.
gelmişken buraya bakın çünkü buranın manzarası çok güzel.
Ve fiyatlar da çok uygun gerçekten.
Evet. Şimdi onları da çekebilirsem göstereceğim. Ama yine biraz kalabalık burası. Ve hafta içi çok şaşırtıcı. Ama bahçesi falan yemyeşil. Yani görüyorsunuz. Aşırı güzel. Şöyle kocaman bir manzarası var. Birazdan çekeceğim.
Aynı zamanda müzenin içerisinde bakabilirsiniz.
Ama biz şu an çekemiyoruz. Çünkü çekim yapmak yasak galiba.
Evet, çekim yasak ama güzel şeyler var.
Şimdi size birazcık gösterebildiğimi göstereyim. Böyle el emeği ürünler var burada.
Şimdi arkadaki manzarayı göstereceğim.
Bunlar satılık bu arada.
Arkası da böyle.
Ve serin, çok güzel.
Burası da aşırı güzelmiş.